Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir güne başladık. Suludere'deyiz arkadaşlar. Tam Suludere'nin merkezindeyiz. Yine bakalım bir günümüz nasıl geçecek. Bugün komşunun hayvanları da bizim hayvanların içinde. Ben otlatacağım. Toplamda 21, 11, 32 tane hayvan var. Onda 11 tane var. Bizde 21 tane var. 32 tane hayvan arkadaşlar. Şimdi şu karşı taraftan bıraktım. Burası böyle dik bir yamaç. Bu hayvanlar böyle yanlama gidecek. Bir tane derede kalmış. Buradan böyle yanlama o çeşmeye kadar götüreceğiz. Meydandaki çeşmeye kadar. Çeşmeler de bu arada kurumaya başladı. Birçok çeşme azalttı. Sadece 1-2 tane çeşme arkadaşlar bizim bölgede hiç kurumayan çeşme var. Diğerleri sıcaklar çıkınca kuruyor maalesef. Buraya da Suludere demelerindeki sebep, şimdi bu ormanda bir sürü dere var arkadaşlar. Yani bir o dere, bir bu dere ve dereden arkadaşlar sular akıyor. Ayrıca de birçok çeşme var. Birden fazla çeşme var. 1, 2, 3 yani 5-6 tane çeşme vardır. Bundan dolayı buraya Suludere ismini koymuşlar. Kim bilir kim koydu. Eskiden çamlık olmadan önce, eskiden arkadaşlar burada çamlık yokmuş. Tamamıyla bir açıklık alanmış. Çam ekimini belediye yapmış bundan 20-25 sene önce. Ben o zaman tabii ki yoktum. Çok acayip ot oluyormuş arkadaşlar bu Suludere'de. Çam dikilince ne oldu? Çamlar otu kurutmaya başladı. Bazı bölgelerin otu arkadaşlar iyi, bazı bölgelerin otu iyi değil. Derelerde iyi ot var ama çamların ortalarında, içlerinde olmuyor ot genellikle. Seyrekleştirme yaptılar. Bir kısmını kestiler, bir kısmını daha kesmediler. İnşallah topunu keserler ya. Yani bayağı bir seyrekleştirseler, yani topunu değil de bir mesafeyi çok böyle açarak kesseler hem ot çıkar, hem hayvanlar rahat bir şekilde yürür, hem insan rahat bir şekilde yürür. Diğer türlü arkadaşlar sık olduğunda çamlar yani her açıdan kötü oluyor yani. Ormanda güzel durmuyor. Her neyse. Bakalım bir günümüz daha nasıl geçeceğiz. 32 tane hayvanla. Dün de otlattım ben aynı şekilde bu hayvanları. Bugün de başka bir taraftan geldik bu sefer. İnşallah ya kaybetmeyiz ama bizi biraz zorlar. Çünkü açık bir arazi değil arkadaşlar. Her yer orman. Günümüz başlasın. Keşke arkadaşlar dereden devamlı böyle su aksa. Suyun bol olduğu zamanlar çok güzel akıyor gerçekten. Hatta azalmış şu an. Hayvanlar da şuradan geliyorlar. Böyle ilerleyeceğiz bakalım. Şş. Hayat sana güzel be.
Ben de çorapları çıkardım. Suyun içine girdim. Hayvanlar arkadaşlar çeşmenin suyu içti. Aşağı taraftan bu şekilde ilerliyorlar. Buradan aşağı doğru inelim bakalım. Bazen diyorum aşağı ineyim. Hayvan vuruyor, yukarı yukarı gidiyoruz. Bazen yukarı gidelim diyorum. Hayvan aşağı iniyor. Biraz da hayvanın gidişine bağlı gidiyoruz. Otlar yavaştan kartlaştı artık. Yani bayağı kartlaştı artık. Hayvanlar daha çabuk doyuyor. Eskiden doymuyorlardı, yatmıyorlardı. Şu an 2-3 saat geldikten sonra arkadaşlar yatmaya başlıyorlar.
Bir gün daha bitirdik arkadaşlar. Eve doğru yol aldık, gidiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.